Hoş geldiniz sevgili takipçilerim e, kanalıma. E, şimdi Akrep Burcu e, güneş tutulmasından nasıl etkilenecek? Güneş tutulması Akrep Burcu'na neler getirip neler götüreceğiz? Götürecek pardon. E, bakıp göreceğiz. Evet, e, bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. E, beni de sorarsanız çok şükür ben e, iyiyim. Çok şükür iyiyim. E, hatırlatmamı yapayım her zamanki gibi. E, kanalıma abone olup çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. E, ayrıca e, özel bakımlar yapıyorum. E, videonun altına ismini koydum. Koyuyorum videoların altına ismini. Instagram sayfamın. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Tıkladığınızda göreceksiniz. Ee, oradan bana ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Evet, bakalım. Akrep Burcu güneş tutulmasından nasıl etkilenecek? Hayatından neler gidecek? Hayatına neler gelecek? Evet. Evet, Akrep burçları, kafanız çok karışık. Ee, bir şeye karar veremiyorsunuz. Çok karamsar durumdasınız şu an. Bir sürü seçeneğiniz var ama e, o seçenekler içinden birini seçmek zorundasınız. Ama siz hangisine karar vereceğinizi bilmiyorsunuz. Durmuşsunuz önünde, öyle bakıyorsunuz. Ama bir karar verdiğinizde mutlaka size yardımcı olunacak ve kendiliğinden olacak her şey. Evet, kader çık, çarkı çıkmış. Ee, kadersel olaylar yaşanacak anlamına da gelir bu. Ee, Güneş burcu, güneş tutulması biliyorsunuz kaderimizi etkileyecek. Hayatımızdan birçok şeyler gidecek ve yeni yeni bir şeyler gelecek. Evet. Ee, bakın değneklerin sekizlisi hızlı gelişen olayları, hızlı gelen haberleri haber verir. Çok hızlı gelişecek bir şeyler, bir haberler bekliyorsanız mutlaka haberleriniz geliyor gibi. Evet, huzursuzsunuz, çok huzursuz, uykusuz geceler geçiriyorsunuz akrep burçları.
E, konunuz nedir bu kadar e, huzursuzluk yaşıyorsunuz? E, uykusuz geceler, pişmanlıklar, gizli gizli dökülen gözyaşları e, ifade ediyor. Evet, e, belki duyulmasını istemediğiniz bir şeyler mi duyulacak hayatınızda ya da siz mi bir şeyler duyacaksınız, sizden saklanmış, gizlenmiş e, bazı olaylar e, Azize bunu ifade eder. E, iyi, kötü, e, güçlü bir insandır bu, güçlü bir kadın. Böyle birinden bir haber duyacaksınız ya da gizli saklı bir şeyler ortaya çıkacak. Belki sizin hayatınızla ilgili, belki daha önceden yapılmış bazı şeyler. Ee, büyücü kartı çıktı. Siz kendinize güveniyorsunuz. Ben başarırım, konunuz neyse, her neyse. Kolektife baktığım için burada özel yorum yapamıyorum. Duygusal olabilir, e, hani ilişki olabilir, aşk, ilişki, e, ev hayatıyla ilgili, iş hayatıyla ilgili, okul hayatıyla ilgili bir şeyler var. Ee, siz kendinize güveniyorsunuz. Ben yaparım diyorsunuz. Ee, ben sonsuz bir güce sahibim diye düşünüyorsunuz ve kendinize güvendiğiniz için ellerinizi de kaldırmışsınız. Bakın denge kartı düştü. E, denge sağlıyorsunuz bir konuda hayatınızda. E, artık her şey dengelenecek. E, rayına oturacak gibi görünüyor. Bu melek, üçüncü göz aktif. E, bir şeyleri hissediyorsunuz belki de, sezgileriniz de yüksek bu ara. Ki siz zaten e, su burcusunuz. Hızlı gelişmeler var size Akrep Burcu. Demek ki güneş tutulması sizin hayatınızdan hızlıca bir şeyler değiştiriyor. Bakın bir hız kazanıyor hayatınız belki de. Ee, uzun zamandır ağır gittiyse bir şeyler, bir hız gel- geliyor hayatınıza. Ee, hızlı olaylar, e, Kılıç Şövalyesi e, çok hızlı gelişecek bir olay. E, o kadar hızlı ki e, yani birden gelip geçecek. Soğuk rüzgarlar esiyor. Estiriyorsunuz ya da kafanız çok karışık. Burada da çıkmıştı. İlk kartınızda da demiştim size. Kafanız çok karışık. E, mantıksal olarak kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Oradan alıp oraya veriyorsunuz, oradan alıp oraya veriyorsunuz ama bir türlü bir karar veremiyorsunuz. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz ama gözlerinizi kapatmışsınız. Arkanızı da e, denize dönmüşsünüz. Evet, gitmeyi düşünüyorsunuz. Hayatınızda bir gidiş var Akrep burçları.
Belki de bu güneş tutulması e, yer değiştirmenize, mevki değiştirmenize sebep olacak. Ya iş yeri değiştireceksiniz, ya ev değiştireceksiniz, ya ülke değiştireceksiniz. Bir şekilde hayatınızda e, köklü bir değişiklik var. Siz çünkü e, arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz artık, her şeyi bırakıp e, acı da olsa, acı da verse bu gidiş, e, gitmeyi düşünüyorsunuz. Zaten e, karşı kıyıda bırakıyorsunuz bakın e, elinizdekileri ve dönüp gidiyorsunuz. Evet, bakalım şimdi niçin kafanız bu kadar karışık? Ee, evet, bir hillekarlık var. Ee, ya bu hillekarlık size yapılmış ya da siz böyle bir şey düşünüyorsunuz, bilemiyorum. Alıp kaçmayı mı, alıp gitmeyi mi, bir şeyler ya da sizden alınmış, kaçırılmış, arkanızdan işler çevrilmiş, kılıçların yedilisi bir şeyler kaçırmaktır. Belki de bu konuda siz çok kararsızsınız, bir şeyler yapamıyorsunuz. Daha önceden yapılmış, kaçırılmış olan bir şeyler var elinizde. Bakalım kader çarkımız ne diyor? Evet, bu ara sezgileriniz çok yüksek. Ee, siz bir şeylerin olacağını seziyorsunuz belki de uzun zamandır hayatınızda e, değişmeyen şeylerin belki de değişeceğini, artık zamanının geldiğini düşünüyorsunuz. Çünkü zaman kartı e, bir şeylerin e, zamanı geldiğini de ifade eder ya da uzun zamandır düşünülen bir şeyler var burada. Kupa şövalyesi de sezgileri yüksek. Siz de su burcu olduğunuz için bu sizi de ifade ediyordur. Artık kader çarkının olumluya dön- döneceğini belki de hissediyorsunuz. Hayatınızda güzel şeyler olacağını düşünüyorsunuz. Eğer konunuz duygusalsa e, belki de geride bıraktığınız bir kişiyle hala aranızda duygu bağı var, bekarsanız. Evet, e, hızlı haberler dedim size. Bu haber e, belki parayla ilgili, e, belki de kuracağınız ilişkinin çok sağlam, e, köklü olmasını düşünüyorsunuz. E, sağlam olacak güzel haberler var. Eğer para konusunda beklent, beklentileriniz varsa çok sağlam olacak bu beklenti. E, güzel beklenti, sağlam bir e, geliş var. Tılsımların şövalyesi düştü. Para konusu büyük ihtimal.
Her ne bekliyorsanız tabii ki bu illaki para olacak diye bir şey yok ama kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Akrep burçları nedir bu? Ama bir bitiş var. Yani böyle bir devre bitiriyorsunuz. Huzursuzsunuz, uykusuzsunuz, bir şeyler için çok üzülüyorsunuz, yaralanmışsınız. Belki size daha önce ihanetler yapılmış. Ondan ötürü, ötürü bir yaralanma yaşamışsınız. Her şeyin bittiğini düşünüp zamansız gömmeye çalışıyorsunuz. Bu zamansız açılan bir mezar anlamına da geliyor. Ama aslında bakın her şey bitmiş değil. Henüz e, karşı tarafta ışık var. Yani e, gün doğmadan neler doğar ki gün doğuyor. Gün doğunca bütün sıkıntılar bitecek gibi görünüyor. Yani sizin hayatınıza bu güneş tutulması kötü bir devreyi tamamen bitiriyor. Öyle yorumluyorum. Evet, korkularınız var. Ee, belki kabus rüyalarınız var, kabuslu rüyalarınız. Ama bu korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Ee, bir şeyler hissediyorsunuz. Aldatılmaktan korkuyorsunuz. Ee, bir şeyler duyacaksınız. Belki de rüyanızda da görüyorsunuz yapılan şeyleri. Ee, çünkü azize gizli saklı şeyler dedim. Kendinize güveniyorsunuz. Bakın e, kutlama var, mutluluk var. Ee, ektiğinizi biçeceksiniz. Gerçekten kendinize güvendiğiniz gibi yapacaksınız. Bakın her ne istiyorsanız mutlaka sonucu çok iyi olacak. Bu gönül ilişkisi olabilir, iş ilişkisi olabilir, okulda başarı olabilir, ihtimali yüksek. Her neyse emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Kendinize güveniyorsunuz. Evet, bakın teklif. Çok güzel bir teklif alacaksınız. Ve her şey dengeye oturacak, rayına oturacak. Ya da siz birine bir evlenme teklif edeceksiniz. Ya da siz bir evlenme teklifi alacaksınız. Ya da bir iş teklifi alacaksınız. Ama çok güzel olacak. Bakalım hızlı gelişen olay ne? Oo, bir şeylere çok üzülüyorsunuz. Üzülmüşsünüz. Ee, bu bir yerde de e, sağlık açısından çok tehlikeli bir durum da ifade ediyor. Ben bunu da söyleyeyim size, dikkatli olun. Ee, bir kalp krizi. Ee, ben felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama kartların diğer anlamlarını da açıklayayım. Hızlı gelişen bir olay, kalp, kalpten yaralanma. Yani bir kalpte bir problem olabilir. Sağlığınıza çok dikkat edin diyorum. Eğer böyle bir şey varsa da e, ihtimal de, e, ihtimalleri de söylemek Zorunda hissediyorum kendimi. Ya da böyle bir e, yaralanma yaşadınız, size ihanet edildi. E, bu üçlü bir ihanet de olabilir eğer aşk ilişkisi ise. Çok aşırı sinirlenmiş olabilirsiniz. Çok büyük kavgalar yapıyorsunuzdur. Ee, yani fırtına gibi esiyorsunuz resmen. O kadar yaralanmışsınız. Ee, burada özlem çekiyorsunuz. Ee, büyük ihtimal duygusal özlemler var. Zaten e, bu güneş tutulmasının etkileri de hani geçmişle ilgili konular, e, çocukluk anıları, geçmişte bırakılan ebeveynler de olabilir. Birilerini özlüyorsunuz, birilerine özlem duyuyorsunuz ya da duygusal olarak geride bıraktığınız bir insana özlem duyuyorsunuz, geri gelmesini bekliyorsunuz, barışmak istiyorsunuz diye adlandırıyorum. Çünkü kafanızda birçok kuşku var. Evet, yine e, kupaların kraliçesi çıktı, su enerjisi. E, hayaller kuruyorsunuz. Yine rüyalar görüyorsunuz. Bu ara sezgileriniz aşırı yüksek. Akrep burçları. Zaten akrep burçlarının sezgileri çok yüksektir. E, altıncı hisleri çok kuvvetlidir ve sezerler her şeyi. E, dönüp gitmeyi düşünüyorsunuz dedim. Hayatınızda belki de bu e, güneş tutulması bir gidişe sebep olacak. Siz e, hani fedakar, duygulu, e, içe dönük kupa kraliçesisiniz veyahut da kupa kralısınız. E, su burcu olduğunuz için zaten sizin kartlarınız bunlar. Evet, şimdi melek tarot kartlarını soralım. Siz e, özlem duyuyorsunuz. Belki daha önce ayrıldığınız bir insan, dediğim gibi bu ebeveyn olabilir, anne, baba. Ona hasret çekiyorsunuz, belki üzülüyorsunuz, ayrılmışsınız, e, özlüyorsunuz, rüyalarınızda görüyorsunuz. E, ya da ilişki olabilir, e, belki bir arkadaş ihanetine uğradınız, belki iş yerinde bir ortağınızla sorun yaşadınız. Ama yer değiştiriyorsunuz. Gerçekten bu güneş tutulması sizin hayatınızda büyük bir bitişi getiriyor. Yer değişikliği getiriyor. Yapılan ihanetlikler, sıkıntılar bitiyor. Bir dönemin sonu gelmiş artık. Zaten zamanı gelmiş. Kader çarkı bunu gösteriyor. Kadersel bir olay yaşayacaksınız akrep burçları.
Evet. Evet, bu yapılan ihanet konusunda kavgalarınız var. Kavgalar yapıyorsunuz. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, geleceğin savaşları akıllıca seç diyor. Size arkadan e, bir şeyler çevrilmiş, bir şeyler kaçırılmış sizin e, arkanızdan yapılmış yani. O yüzden çok kafanız karışık. E, bu ihanetten dolayı tartışmalar yaşayacaksınız siz hayatınızda. Tartışmalar var ve de yaşıyorsunuz belki de. Evet, kadersel olaylar, bir anlaşma yapacaksınız siz. Ee, belki iş anlaşması, belki bir aşk anlaşması. Ee, ama e, sorunlarınız var, sıkıntılarınız var, hayatınızda dalgalanmalar var. Aynı anda çok fazla şey oluyor, bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Siz zaten hissediyorsunuz hayatınızda bir şeyler değişeceğini, zamanın geldiğini. Şu ara bir para sıkıntınız var galiba, öyle görünüyor. Hayatınızda dalgalanmalar da olabilir. Tabii ki para ihtimali de yüksek. Evet, gelen haber Allah yardım ediyor. Keşiş çıktı. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, kuts, e, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. E, şu ara, şu ara dinlenme zamanı. Evet, şu ara içe çekilip dua etme zamanı. Zaten güneş tutulması öncesi yapılacak en iyi şey dua, e, ki bütün bu, bu, şu ana kadar baktığım bütün burçlarda çıktı. Hep içe çekilmeyi ve beklemeyi söylüyor. Çünkü bir sürü retrolar var gökyüzünde ve güneş tutulması var hayatımızda. Şu an hiçbir şeye adım atamıyoruz. Beklemek zorundayız. Evet, hava altılısı çıktı, yolculuk çıktı. Burada da yolculuk çıktı size. Kesinlikle sizin hayatınızda köklü bir değişiklik var. Bir yolculuk yapacaksınız. Ya içsel bir yolculuk, bu yaşadığınız ihanetlerden ötürü içsel bir yolculuk da olabilir. Gerçekten de büyük bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu deniz yolculuğu da olma ihtimali yüksek. Ama hayatınızda bir devre bitiyor. Bakın burada on, kılıçların onlusu çıktı, kılıçların dokuzlusu. Bu da kılıçların tekrar kılıçların altılısı hep birbirini deng, tamamladı. Yani bu yaşadığınız ihanet, o gökyüzünde çıkan güneş size yeni bir başlangıç geç, getiriyor. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. Ne demiştim sizde, bir hayatınızda bir tamamlanma var. E, kılıçların onlusu tamamlanmadır. Kılıçların dokuzlusu uykusuz geceler, huzursuz geceler, o gecelerin bitişi ve hava altılısı da size yolculuk diyor.
Haber veriyor. Yani hayatınızda belki bilincinizde bir sıçrama olacak. E, bilinçte bir yolculuk var, değişim olacak ya da hayatınız gerçekten bir yolculukla değişecek. Size güneş tutulması böyle haber veriyor. E, hava ası, parlak yeni fikirler ve ilham, bu durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç. Yani siz bir, gerçekten bir zafer kazanacaksınız. Bir şeyler duyacaksınız. Korkularınız, sıkıntılarınız var ama rüyalardan belki haber alıyorsunuz. Ama zafer sizin. Belki de dediğim gibi rüyanızda göreceksiniz yaşayacağınız olayı ki mutlu bir olay yaşayacaksınız kesinlikle. Çünkü bakın burada ektiğinizi biçiyorsunuz. Kendinize çok güveniyorsunuz ve su altılısı çıktı. Geçmişte ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Geçmişte bıraktığınız şeyleri şu ara fazla düşünüyorsunuz herhalde ki bu herkes için normal, doğal şeyler. Astrologlar da bunu söylüyor. Bu ara diyor geçmişte, geçmiş anılar gözümüzün önünden geçebilir ama geçici bir durum, geçecektir. Sonra toparlanılacak. Tabii ki retrolar bitmeye başlayacak. Şu ara Merkür retrosu var. Yepyeni başlangıçlara gebe ama hepsi bekletin, Temmuz ortalarından sonra hareketlenmeye başlayacak hayatlarımız. Dünya kartı çıktı. Evet, bir güzel teklifle hayatınız gerçekten dünya kapıları açılıyor. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Beklediğiniz, eğer siz bir teklif bekliyorsanız bu teklif size geliyor. Her şey dengeye oturacak. Ama siz birine bir teklif veriyorsanız o da çok e, iyi olacak ve size güzel kapılar açılacak. İşse bu, e, yurt dışı bağlantılı da olabilir bu iş. E, aşksa da güzel kapılar, e, aile içindeyse de sorun, o da çözülüyor diyorum size. Evet, kalbinizin kırıklığı, o işte bu çok güzel. Çok sevineceğiniz bir haber, aşık olma ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Ee, sorununuz yuvaysa, e, yuvada e, bir sıkıntınız varsa, yani evliliğinizde bir sıkıntı varsa kesinlikle mutlulukla sonuçlanacak diyorum. Su ası müjdedir. Ee, eğer e, ilişki ise yeni bir aşk, Ki uzakta geride bıraktığınız, burada da çıkmıştı. Geride bırakılan bir aşk olma ihtimali var burada. Ee, yeniden barışıyorsunuz. Haber alıyorsunuz diyorum. Evet, evet yine su kralı çıktı. Özlem duyuyorsunuz, kafanız çok karışık. Ee, su kralı güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü, oturmuş düşünüyorsunuz şu ara. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, gör, e, güvenilir görün, gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Yani şu ara oturmuşsunuz, düşünüyorsunuz. Tam burcunuzun kartı çıktı. E, su kralı, e, sezgileriniz yüksek, geçmişi düşünüyorsunuz. Belki geçmişteki hatalarınızı düşünüyorsunuz ve alıp veriyorsunuz. E, özlem çekiyorsunuz ama hiç merak etmeyin, barış var diyorum. Evet, evet. Bakın, fırsat, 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 ateş ası, ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Kesin e, güneş tutulması sizin hayatınızda yeni bir başlangıç. Yani zaten herkesin hayatında bunun güneş tutulması yepyeni bir başlangıç getirecek. Ama iyi ama kötü. Tabii orasını Allah bilir. Onu Allah kararlamış. Ama herkesin hayatında kesinlikle bir başlangıç, değişim var. Ama gördüğüm kadarıyla sizin hayatınızda da olumlu bir başlangıç var. Akrep burçları duygusal olarak olabilir, maddi olarak olabilir. Ama hayatınızda bir sıçrama var. Evet, bakalım enerji kartımız bize ne diyor? Akrep burcunun enerjisi güneş tutulmasında. Hadi şunu çekelim. İlk elime attığım an. Oo, bakın nasıl da ilk baştaki kartları e, teyit etti. Düşmanlıklar. E, size bayağı bir düşmanlıklar yapılmış. Onun için siz savunmaya geçmişsiniz ve mücadele veriyorsunuz. Düşmanlıklara karşı dikkat edin diyor. Zaten burada da kavgalar, e, şeyler vardı. E, arkanızdan çevrilen e, şeyler vardı. E, şimdi kehanet kartına bakalım. Düşmanlıklara dikkat edin. E, bayağı bir üzülmüşsünüz zaten yapılan şeylere.
Çevrilen dümenlere hala mücadeleniz var. Ama mücadeleyi siz kazanacaksınız diyorum ben. Kartlar onu gösteriyor. Evet, bakalım kehanet kartımız ne diyor? Evet, bakın güç geliyor. Güç kazanacaksınız. Gerçekten e, Akrep Burcu güç kazanacaksınız. Belki e, bir fırtına kopacak hayatınızda, şimşekler çıkacak. Yepyeni bir fikir ve güç. O fikirle siz toparlanacaksınız. Kendinize gelip e, değişimin e, şeyini karşılayacaksınız. Evet. Güçleneceksiniz. Yeni fikirlerle hayatınızı değiştireceksiniz. Belki güneş tutulması size bir fikir e, konusunda yardımcı olacak. Bilincinizi açacak. Öyle bir şey olacak ki her şey değişecek. Ne konuysa muradınız, Allah muradınıza göre versin. Herkesin muradını versin. Evet, bakalım melekler bize ne söylüyor? Bırak ve teslim ol diyor. Evet, bırak diyor ve teslim ol. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç diyor. Evet, böyle yaparsanız kesinlikle, kesinlikle başarı var. Hayatınız istediğiniz yönde değişecek akrep burçları. Demek ki gerçekten güneş tutulması size mutluluk, huzur, bolluk, bereket getirecek. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün de şimdi de geldik bu videonun sonuna. Tekrar hatırlatayım. Abone olmayı ve çan butonuna basmayı unutmayın yeni bildirimler için. Ayrıca beğenilerinizi ve e, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, daha önce de söylediğim gibi Instagram sayfamın e, ismini aşağıda videonun altına yazdım. Tık, e, tıklarsanız görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. E, iyi ki varsınız. E, bu arada size de müjdeyi vereyim. Öteki burçlarda söyledim. Kanalım YouTube tarafından onaylandı. Açıldı. E, büyük bir aile olmaya doğru gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum e, ilgilerinizden, desteklerinizden dolayı. E, bundan sonra da destek vereceğinize inanıyorum, güveniyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.